Sizlerle beraber rüyada birinin taşındığını görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında birinin taşındığını görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada birinin taşındığını görmek ne anlama gelir? Rüyanın genel yorumu. Rüyada birinin taşındığını görmek, rüya sahibinin iç dünyasında yaşadığı gelgitleri ve kararsızlıkları simgeler. Bu tarz bir rüya, kişinin kendi içsel çatışmalarıyla yüzleşme zamanının geldiğine işaret eder. Genellikle kişinin kafasını kurcalayan, duygusal baskı yaratan meselelerin artık çözülmeye başlayacağı anlamını taşır. Aynı zamanda bireyin ruhsal olarak kendisini bir geçiş sürecinde hissettiğini de gösterir. Hayatında değişikliklerin habercisi. Bu rüya sadece içsel sıkıntılarla sınırlı kalmaz. Rüya sahibinin hayatında kısa süre içerisinde bir takım değişiklikler yaşanacağına da delalet eder. Bu değişiklikler, yeni insanlar, farklı çevreler ya da taşınma, iş değiştirme gibi somut dönüşümler olabilir. Özellikle sosyal çevredeki farklılaşmalar ön plana çıkar. Olumsuz yorum. Bazı yorumlara göre ise, bu rüya, kişinin depresif bir ruh hali içinde olduğuna işaret eder. Rüya sahibi hayatında pek çok sorunla baş etmeye çalışmakta fakat bunu tek başına halledememektedir. Bu yönüyle rüya, içsel bir yardım arayışını ve kişinin kendini sıkışmış hissettiğini anlatır. Rüyada tanımadığın birinin taşındığını görmek. İçsel düzenleme ve hedeflerin netleşmesi. Rüyada tanımadığın birinin taşındığını görmek ise, doğrudan kişinin ruhsal dünyasıyla ilgilidir. Rüya sahibinin uzun zamandır zihnini meşgul eden bir meselenin artık çözüme ulaşacağı ve bu sayede ferahlayacağı anlamı taşır. Özellikle iş ya da özel hayatta atılması gereken bir adımın artık netleşmesiyle birlikte bir rahatlama yaşanacağına yorumlanır. Hayırlı gelişmelerin işareti. Bu rüya genellikle olumlu kabul edilir. Rüya sahibinin önümüzdeki dönemde zihinsel huzur yakalayacağı, yaşam planlarında ilerleme kaydedeceği ve bazı konularda kontrolü yeniden eline alacağı düşünülür. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.